Evet sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Selamünaleyküm. Evet e, kardeşim, abim. Şimdi biz köye geldik. Köyde biraz işlerimiz vardı. Onları hallettik. Şimdi kardeşimle beraber e, yavru köpeklerimiz için yemek hazırlayacağız.
Gel. Gel yamacım, öyle tek başına oradan öyle kamera arkasından çekmek ne olmaz.
Tayfun, unutmayayım o soğanı götür tamam, kaynanan bile ne verir. Geçen ne kadarına doğruyorsunuz yeter hiç olmaz.
Yeter ondan sonra.
Analarına da mı verecek?
Ondan sonra. Yok yok tamam.
Anne paşaya da dökeriz biraz.
Yok yok paşaya bütün verin. Paşaya verin. Poşetin içinde mi hayvan yok?
Tatlı. Bu ne geziyor burada?
Yok yok.
O ne?
Kabartma tozu.
Üstüne gezdiriver dedi anne.
Abi e,
Seyit Ali'nin bebelerin cebindeydi, oraya koydu.
şey diyeceğim. Bak be. Sen de al onu bizden beraber, video çok sabit durduğu zaman kendi otomatik kamerayı tabi durduruyor.
Tamam.
Onları da toplayalım. Şimdi şöyle kenarıya alalım. Şunu kapat abi.
Şimdi şunu şunu koyalım şöyle.
Olur, bir şey olmaz.
Köpekler neyi doyurun da baban gelince kızıl kalkar.
Tamam. Abi kamerayı biraz dikebilirsin. Kolu kendine doğru indir aşağıya doğru.
Gidelim.
Kolu niye indirmek kendine doğru?
Yavrularımızın doyum zamanı.
Evet arkadaşlar. Şimdi lan ne yapıyorsunuz?
Onları da onları da çıkaralım abi, hayvanlar hava alsın.
Hastalar. Aynen, daha keçiler falan yok ya. Gübreyi hayvanlar dağıtmış, görüyor musun?
Hmm.
Yatacağız diye. Topladığımız gübreyi dağıtmışlar. Yine bayağı burası gübre çoğalmış. Burayı yine toplayacağız. Artık uygun bir zaman da gelir, onu hallederiz. Anne. Kurban olayım, kermeneyi koymuşlar. Bu köpekleri buradan nasıl çıkıyor? Hani oradan çıkartma istersen.
Nereden çıkaracağız?
Yiyeceğim. Şuradan yukarıdan çekemeyiz mi bunları?
Yok lan, şuraya açar. Geri örteriz ya.
Abim Allah'tan bunların üzerine o düşmüyor taşlar. Taner. Oraya dur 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 bekle dur.
Aç oradan.
Dur dur. Düşmesin içeriye.
Yok yok, ona göre alıyor.
Bence bence çıkartma önce. Önce yemeklerini ayarlasaydık ondan sonra çıkardık. Yine ayak bağı olur onlar.
İçeriden kapları nasıl alacağız?
Öyle yapalım.
Açılıyor herhalde. Orada kazık var bak.
Kazıklar da taşlar üstüne devrilmesin diye ya.
Şuraya çekeyim ben hayvanları.
Hı.
Tamam mı? Kandıramıyorum bak, gelecekler şimdi. Al, al oğlum. Al, sana da var, gel.
Tane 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 çorbalar tane.
Kaldır. Az daha. Tamam tamam.
Ya bu köpekler buraya hapis mi ya?
Abi adam kurt geliyor korkudan. Hayvanları alıp gidecek diye.
Tut. Tut şöyle.
Bırak.
Gel.
Bırak bakayım. Oradan mı dolduracağım? Buraya mı getiriyorsun?
Çıkart dışarı çıkart.
Abi şu kırmızıyı al ya da istersen.
Gel. Gel. Onun altı kırık.
Çık. Gel. İnat et. Bırak abi kapıyı bana.
Evet. Şimdi. Çıkmıyor mu ya? Ya sen ne yapıyorsun? Dur. Dur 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 dur. Ha, ana, ana parmağımı ısırıyordum. Parmağımı ısırıyordum. Yanlışlıkla elim ağzına girdi. Dur. Dur. Dur oğlum dur. Dur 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 dur. Dur kızım dur, tamam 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 dur gel. Tamam yiyeceğiz yiyeceğiz tamam tamam tamam. Tamam bekle biraz. Bekle bekle. Gel gel. Gel Hakkı gel, bir sen eksiktin. <laughs> Yapma. Dur. Hayır. Girme girme oraya.
Ya bunların iğne işini nasıl yapacağız biz ya?
Ben onu ayarlayacağım, hallettin mi?
Bir tane kaldı.
Taner karıştırman lazım ama. Taner şurada bir uzun bir çöp vardı bak şu orada. Abi, abi şu çöpü ver. Hayır hayır. Hayır tamam. Tamam tamam hepsi senin.
Tamam burada var bir tane çöp ya. Onları karıştırırım.
Taner çabuk karıştır. Ya bırak onu bırak. Ya getirdik ya ekmeğe döktük işte. Ya bırakın onu oğlum.
Tamam şurada yesinler işte ya.
Ha.
Gel. Şimdi de gelmiyorlar bak.
Gelir gelir. Tadını alamadı o daha dur. Ha. Gel. Maşallah.
Anam.
Ağzını aldı o ondan gidiyor. Onun ağzında var ekmek var onda. O ondan gidiyor.
Vallahi tosun gibi olmuşlar. Anam iyi bakıyor bunlar.
Çık. Çık zayıf kalmış. Bunların aşılarını çok geciktirmeden yapalım. Hayvanlar kendilerini toparlasın. Ya var ya bunlar bunlar da var ya en çok işte sevdiğim olay şu.
Lan.
Aynı tastan yerken hiç birbirlerine sarmıyorlar ya.
Gel bir gel bir gel bir gel. Bir gel. Kızım ne yapıyorsun sen?
Ya o biraz şey kaldı ya.
Kız bu kız.
Yo yo.
Kız bu kız. Bakayım kene var mı gene bunlarda? Dur kızım bakayım kulaklarına bir.
O değil de şu öbürü fena.
Öbür kulağına bakayım bir de bir. Gel. Bir de öbür kulağına.
Ya şimdi
Aa, hiç bir şey yokmuş kızımın.
ben sizi
Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin benim.
ben sizi böyle bırakacağım.
Bak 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 bak. Bak soytarıya bak soytarıya. Soytarıya bak.
Arkadaşlar ben sizi böyle bırakıyorum.
Bizim Mercan nerede?
Mercan. Mercan! Gel kızım gel. Mercan!
İyi diyor.
Abla sen değil, Mercan. <laughs> Abla da oradan ey diyor. Evet, Mercan'a gel diyor. Paşayı salayım biraz da ben.
Sal abi biraz da o, biraz da o hava alsın.
Sen yavrularla ilgilen biraz. Biraz bir şurada bir dolaştırayım. Zaten buraya doğru geçiyorum. Gel.
Gel. Eşşoğlu eşek. Sizinle sonumuz ne olacak bilmiyorum ki. Lan! Sizle düşman olanın vay haline. Abim de paşayla orada imtihan ediyor kendini. <laughs>
Dur. Fabrikada huylarını bırak. Lan dur. Dur. Dur lan. Ya dur. Allah Allah. Bak başımı döndürdün bak dur. Ya dur oğlum. Bak. Lan elim acıdı. Bak.
Eşşoğlu eşekler.
Vallahi yoruyorsun artık.
Arkadaşlar paşayı boğmaya gidiyor. Güçlerin yeteceğini bilseler boğacaklar.
<laughs> Vallahi vallahi var ya o çok fena olacak var ya. Bak. Paşa biraz uzaklaştı bir gene sarıyor. Evet. Her fırsatta geldiğimizde işte böyle paşayı çıkarıyoruz. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Tamam gel.
Allah Allah. Baba. Ya Allah'ım yarabbim. Hayır hayır. Sana ne oldu? He? Bak sana ne oldu? Gidelim oğlum gel. Evet yavrularla biraz sakin. Arkadaşlar işte böyle köpekleriniz olduğu zaman her fırsatta gelip çıkartmanız gerekiyor. Gezdirmeniz gerekiyor. İlgilenmeniz lazım. Yani yavruları e, ilk zamanki videolarını da atmıştık. O günle bugünün arasındaki farkı böyle bakınca da görebilirsiniz. Şimdi sı- sıçınca sıçacağım da huzur verirlerse
Mahremiyettir, çekmeyelim.
e, çek canım. Kameranın şeyini ayarlasana ama sen niye öyle yoruyorsun kendini? Kurttan bahsetmiş miydik? Bahset.
Ben üstün körü geçtim mi ama.
Heh. Şimdi babam geçen hangi taraftan geliyormuş?